Selamlar agalar. İki kardeş birbirine girdi şimdi. NA-45 aldı. Diğer kardeşi çok sinirlendi. Bakalım neler oldu bakalım. İzledikten sonra abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Oğlum adamlar rushladı amına bizim base'den.
Bir canı var. Helal. Bir tane daha aşağı altına var.
Ha senin yanında sesler geliyor.
Ne yapıyor o burada?
Öldü kanka o.
Sonunda vurdum. Da. Bir dakika. Üstünde üstünde. Benim yeni yanımda bu içeride.
Attacking from here.
Hemen dibinde.
Bir kişi kaldı kanka zaten.
Burada görmüyor musun bak.
Tam kuruyor abi A'ya.
Bak bizim base'de.
A'ya kuruyor.
O bizim base'de.
Yanında Ömer dibinde altında.
La
Alamayacak böyle. Ben şimdi sikeceğim o silahı bak izle.
Aç abi kapıyı aç.
Yok.
Kapıyı aç.
kuruyor.
Nasıl kuruyor?
Silahımı bıraksan ne?
Kill alsam mı ne?
Silah almak bir şey ifade etmiyor. Normal silah olsam böyle alırım. Geri zekalı. Şimdi ne zaman fark ettin?
O normal silah alsam o iki kill alamazdım. Sus oyna oyna. Sonuncu oluyorsun görevimde silahıma laf ediyorsun.
Şimdi beni sinirlendirdi. Silahı çektim bak. Şimdi izleyin sadece.
Sıfır kill'le bitiriyor oyunu. Herkese laf ediyor.
Bir HP içeride. Dışarı çıktı. Sana uçan bombaya bir şey ölürsün Ömer. B'de o da. Altında.
Ne?
Önünde.
Bir canı var.
Helal.
Nice work. Get ready for the next round.
Abim kill almış. Helal olsun. Helal olsun.
Aa, odadan açacağım seni birazdan Ömer. Son oynayışın amına.
Defend the objective. Bomb spotted.
Bomba bende. Düştü adam.
Şimdi abi.
The enemy has the bomb. Enemy has dropped the bomb.
Diğeri de üstte. Bir yerde adam. İçinde mi? Abi adam ançık duruyor. Kaçmış.
Nice work.
Ne yapacağım oğlum? Erkili ben mi alacağım Ömer?
<laughs>
İlla bana vurucuyu aldırdın amına. Mesela videoda görmüş vurucunun kostümü gelecekmiş ya Ömer. Bir yere dedi ama neresi?
Vurucu mu? Ben de gördüm onu.
Bu sefer öldüm. Bacısını sikeyim diğer taraftan gel. Alta bak.
You were the last mission.
Nerede? Bizim base'e gelmiş adam. Bizim doğma yerimizde.
Bomb has been planted.
Buradan dönmez.
Enemy down.
Patladı. Ya onu vursa yine gitti o. <laughs> Oraya koşana kadar.
It's not over yet. Ready up.
A'ya başlayalım.
Başlayalım.
Ömer kill al ya. Amına.
İki tane. Atıyor vur istersen.
The bomb has been planted.
Altta.
Alttan geldi.
Reloading.
İkisi de o tarafta. Diğeri de yan taraftan bir yerde. İkisi de o da.
Yukarıda hiç canı yok ya. Aşağı indi.
Nice work. Get ready for the next round.
Nereye başlayalım?
Destroy the objective. Bomb acquired.
Ya mitte ya. Tıpkı şey konteynerin arkasına.
The bomb has been planted.
Telefonum niye donuyor bu kadar ya? Geldi. Kanka telefonum çok ısındı. Niye bilmiyorum.
Sağ var sağ.
Vay be adam dibime gelmiş.
Uğur sağ var. Uğur sağ var. Uğur sağ var.
Finish it.
Çok oluyor ya. Çekeceğim mi telefonun kitabını?
3 sefer söyledim ama duymadın galiba.
Bana mı kanka?
Round, but it's not over yet. Ready up.
Evet.
Destroy the Got the bomb.
Aşağı girelim. A'ya iyi giriyoruz.
Adam geçiyor ya. Bombayı kurdu. Yukarıda. Da aşağıda.
Biri yukarıda senin solun üstünde. Ayağından gördüm.
Nice work. Get ready for the next round.
Ben info veriyorum, mikrofon kapalıyım.
Ömer kill al.
Destroy the objective.
Aynı kilimiz var. Aynı puanımız. Abi benim puanım daha fazla değil mi lan? Mitte.
Bence bomba kur abi.
Hı hı. Da yanımızda bir yerde.
Mid'e doğru gidiyor.
Yukarıda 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 yukarıda.
Mid üstten gelecek. Yok. Kes kesin helal. Çok iyisin.
Kazanıyoruz.
Hı.